Tamer Bey, şimdi ben sizin geçmiş röportajlarınızı da okudum. Orada özellikle uygulamalar konusunda sizin çok ciddi bir hassasiyetiniz var. Yani şimdi Türkiye'de de uygulama geliştirmek isteyen hem genç yetenekli arkadaşlar var, hem yeni kurulmuş startuplar var, hem de büyük şirketler var ve bunlar uygulama geliştirerek ciddi gelirler elde etmek istiyorlar. Bunlara ne gibi tavsiyeleriniz olur? Windows sekiz, bir de bunun e, Phone da var. Windows sekiz Phone'da da e, uygulama geliştirme söz konusu. Burada bir gelecek var mı? Onlara neler önerirsiniz?
Ben iki buçuk sene önce Türkiye'ye geldiğimde en büyük hayalim burada nasıl bir model kurarız da e, genç arkadaşlarımıza daha fazla para kazandırabiliriz diye bir hayalle e, bir proje kurduk. E, iki buçuk sene çalıştık bu projenin üzerinde. Geçen Ocak ayında Microsoft Türkiye Açık Akademi'yi e, e, lanse ettik. E, geçtiğimiz on ay içinde seksen bin tane arkadaşımız gelip buraya kayıt oldu. Kayıtlı rakamından gidersek şu anda dünya, e, Türkiye'nin en büyük üniversitesiyiz.
Kesinlikle.
E, diğer en büyük üniversite yanlış hatırlamıyorsam kırk üç bin civarında kayıtlı öğrencisi var. Bizde seksen bin var. Ama sadece kayıtlı öğrenciye bakmıyorum. Bunlar gelip yedi nokta altı milyon dakika eğitim aldılar. E, on ay içinde iki bin tane mezun verdik.
Bunlar internet üzerinden alıyorlar değil mi eğitimi?
Tamamıyla, yani tamamıyla ücretsiz. İnternet bağlantısı olması lazım, bilgisayarınız olması lazım. Ee, öyle armut piş ağzıma düş bir şey değil. Ee, birazcık e, e, zaman harcamak gerekiyor içinde. Ama bu arkadaşlar arasında ayda şu anda on bin lira kazanan arkadaşlarımız var. on beş yaşından tutun da kırk yaşına, elli yaşına kadar, altmış yaşına kadar e, değişik yaş grubunda olan e, üyelerimiz var. Ben bunu çok önemli bir e, konu olarak görüyorum sizin de belirttiğiniz gibi. Çünkü bu pazar altmış dört milyar dolarlık bir pazar Gartner'ın rakamlarına göre. altmış dört milyar çok büyük bir rakam evet. Ve Türkiye'nin bu pazardaki payı neredeyse sıfır. Bizim burada e, benim arkadaşlara tavsiyem gelip e, uygulama yazmayı bilmiyorlarsa e, Açık Akademi'ye gelip zaman harcayıp uygulama yazmayı öğrenmeye başlamaları ya da oradaki bu bir aynı zamanda sosyal e, ağ aynı zamanda ya da oradaki arkadaşlarla tanışıp fikirlerini oradaki arkadaşlara geliştirmeleri, böylece bir şekilde bu pazardan pay almaya çalışmaları.
Belki de global de düşünmekte fayda var. Ee, sadece Türkiye pazarını değil, dünya pazarını da hedefleyerek çok başarılı uygulamalar yazılabilir diye düşünüyorum.
Çünkü Windows'da, Windows sekize yüklediğiniz zaman bu uygulamaları hem Türkiye için hem Amerika için, evet, dünyanın her ülkesi için yükleyebiliyorsunuz. Uygulamanız başarılıysa Brezilya'da da satıyor, Şili'de de satıyor. Her yerden para kazanıyorsunuz. Yani bu kadar güzel bir şey olabilir.
Çok çok küçük bir bilgi vereyim izleyiciler için. Ekonomi Bakanlığı da çok yeni bir destek açıkladı. Böyle uygulama yazan, bunu yurt dışında tanıtıp Türkiye'ye cari açığı azaltmaya yönelik para getirecek firmalara çok ciddi destekler veriyor. O yüzden de hani Ekonomi Bakanlığı'nın web sitesini ziyaret ettiklerinde oradan da çok ciddi destekleri alabileceklerini görebilecek insanlar.
Evet. Yani bence e, yazılım geliştirmeye meraklı olan herkesin değerlendirmesi gereken bir fırsat sonuçta. Yani yepyeni bir pazar, hani bakir de aslında biraz daha ve çok ciddi fırsatlar oluşabilir orada.
Demin aslında bahsetmiştim. Bir de, e, aslında bu işletim sisteminin bir özelliği daha var. E, o özelliği de en çok şu versiyon kısmını o yüzden değinmek istiyorum. R T ve Windows sekiz versiyonları var. E, bunu aslında birazcık açıklayalım çünkü ilk defa bu işletim sistemi e, böyle multi platform, çoklu platform desteğine de sahip oldu.
Doğru. R T dediğimizde real time anlamına geliyor R T. E, ARM e, bazlı çiplerle çalışıyor. Windows sekiz normal olan da e, x seksen altı dediğimiz e, Intel ya da A M D bazlı e, çiplerle çalışıyor. İkisinde de tamamıyla aynı arayüz var. E, şeyde ilk defa olan bir şey.
Bu aslında ilk defa olan bir şey değil mi? Yani bir işletim sistemi her versiyonda da tamamen birbirinin aynısı olarak çalışıyor.
Ve bunun amacı da Microsoft'un burada e, değişik seçenekleri sunabilmek için, özgürlük vermek için yaptığı bir şey. E, aradaki tek fark şu, ikisinde de aynı arayüz var. E, x seksen altıda çalışanlarda Windows yedide çalışan her türlü genel uygulama da çalışabiliyor. İşte AutoCAD gibi uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. R T üzerinde bir tek Office çalışıyor. E, PowerPoint, Excel destekli olması.
Yani o destekli olması gerekiyor tabii.
Ve e, ikisi de, yani benim şu anda elimdeki R T mesela e, çok şey bir alet, çok güzel bir cihaz. Ondan sonra şeyini çıkarıp klavyesini takıp böyle koyabiliyorsunuz.
Aslında Nedim, sen de ona değinecektin değil mi? Yani e, çünkü aslında sırf
Şimdi lansmanda da aslında baktığında dokunmatik ekranlar ve tabletler ağırlıklı.
yani sadece işletim sistemi lansmanı yapmadınız aslında, doğru.
Tabii Microsoft o tarafa doğru mu gidiyor? <laughs>
Ee, orada tamamıyla, yani iki tane çok önemli bence konu var. Tamamıyla özgürlüğe ve seçeneğe doğru gidiyor. Ee, Windows sekizin özelliği telefonda, tablette, bilgisayarda, televizyonda aynı platformu kullanıyoruz. Ee, tabletle P C tamamıyla birbirine girmiş vaziyette. Tablet istediğiniz zaman tablet olarak kullanıyorsunuz, istediğiniz zaman P C olarak kullanabiliyorsunuz.
O zaman P C yapabiliyor.
Siz klavyeyle mi kullanmak istiyorsunuz? Klavyeyle kullanmak istiyorsunuz. İşte siz kalemle mi yazmak istiyorsunuz? Kalemle yazabiliyorsunuz. Ben dokunmatik mi kullanmak istiyorum? Dokunmatik kullanabiliyorum. Onun için ciddi bir özgürlük veriyor herkese. Çünkü sadece tablet, mesela ben klavyeyle yazmaktan daha çok hoşlanıyorum ama oyun oynarken e, koltuk üzerinde klavyeyi kullanmama gerek kalmıyor. Diğer bir özelliği de, e, bu da bence çok önemli bir nokta. E, son e, birkaç yıl içinde teknolojinin gelişmesine rağmen bu akıllı cihazlar ucuzlamadılar. E, akıllı cihazların fiyatları tam tersine her yeni sürümde daha fazla artmaya başladı.
Evet.
E, Windows burada çok değişik bir e, değişiklik getiriyor piyasaya. Bizim bildiğiniz gibi yüzlerce beraber çalıştığımız üreticimiz var. H P'sinden Lenovo'suna, I B M'ine kadar. Bu e, yüzlerce üretici, onlarca yıldan beri çalıştığımız yüzlerce üretici binlerce cihaz piyasaya sürecekler. E, telefon tarafında Nokia'sı, H T'si, Samsung'u aklınıza kim gelebiliyorsa. E, bu kadar fazla ürün piyasaya sürüldüğü zaman e, serbest ekonominin getirdiği rekabetten dolayı fiyatlarda çok ciddi bir e, rekabet çıkacak ve bu rekabetin çıkması da tüketiciye çok ciddi e, yarar getirecek diye düşünüyorum.
Microsoft'un da aslında kullanıcılara en büyük faydalarından biri de bu rekabetten doğan aslında fiyatlardaki hafif böyle bir düşüş
E, Nedim, senin herhalde şeyi merakla bekliyorsun.
Şimdi senin Windows sekiz ile ilgili başka sorun yoksa ben Tamer Bey'i hazır yakalamışken <laughs> iki küçük sorun var aslında.
Son bir soru da onu alalım. Çünkü programımızın sonuna geldik. Son bir konumuzu daha konuşalım. Ondan sonra programı
Bir tanesi Bing ne zaman Türkiye'ye giriyor? Bunu çok sordu bizim izleyicilerimiz.
Bing e, iki bin on dört içinde gelmesi bekleniyor. Şu anda ülkeler üç kategoriye bölündüler. Birinci kategori, ikinci kategori, üçüncü kategori diye. Türkiye birinci kategoride iki bin on dördün e, içinde gelmesi bekleniyor.
Peki son iki bin on dört.
Tam olarak ayını bilmiyorum.
Peki Xbox üç yüz altmış diyeceğim.
Ee, önümüzdeki hafta Perşembe günü on bir yıldan sonra getiriyoruz.
Bunun da sürprizini vermiş olalım o zaman.
O zaman herhalde iki bin on iki sonu Microsoft'un en çok e, ürün lanse ettiği dönemlerden biri olacak herhalde.
<laughs>
yedi değişik ürün lanse edeceğiz önümüzdeki on iki ay içinde.
Tabii tabii. Çok teşekkür ediyoruz Tamer Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, gayet güzel ürünler var. E, biz de e, ilgili kullanacağız. E, katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tamam Bey, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Ee, önümüzdeki hafta yine birbirine ilginç konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Bizi Facebook ve Twitter adreslerimizden izlemeye, soru ve görüşlerinizi göndermeye lütfen devam edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Obezite en geliş.